Amine Hatun'dur onun annesi, o sedeften doğdu o dürdanesi. Rebelü evvel ayının nicesi, on ikinci pazartesi gecesi.
Bejmar hemdu senaye kalbu can, em dedin boy halıkı kevnu mekan. Ve be insan da yezanin ba kerem, xwendin u hem hikmet u ilm u kalem.
O gece ki doğdu o hayrül beşer, annesi onda neler gördü neler. Dedi gördüm o Habibin annesi, bir acep nur ki güneş pervanesi.
Evvelu hem ahiri Rabbi azim, hem alimu hem kerimu hem rahim. Maliki eflak u ezman behru ber, razıkı cümle heyine ruh deber.
Fırlayıp evinden çıktı nagehan, göklere dek nur ile doldu cihan. Gökler açıldı yok oldu karanlık, üç melek gördüm elinde üç ışık.
Em temam anin vücude bi kudrete, cinu insan ve bi ismi rahmete. Nimeta hoş em kirin ku Müslüman, hem Muhammed serseri mekir şivan.
Biri doğu biri batıda onun, biri damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf ve saf, Kabe gibi kıldılar evim tavaf.